Ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, dün namazı terk etmenin hükmünü anlatamamıştık. Ee, bilgisayarımızın kadrine uğradık. Şarjı bitiverdi. Bugün e, özellikle burada e, iki tane hadis-i şerif var. Hatta üç tane hadis-i şerif var. Bu üç hadis-i şerifin e, şerhleriyle beraber nasıl bir hüküm varmış, namazı terk edenlerin durumu neymiş, bunları anlatacağız inşallah.
Aman yarabbim.
Birinci hadis-i şerifimiz An Cabir'in radıyallahu anh, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Hazreti Cabir'den Nebi aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuşlar.
Evet.
Cabir anlatıyor. Buyurmuşlar ki Allah Resulü, inne beyne raculi, kişi arasında ve beyne şirki vel küfri, şirk ve küfür arasında ve insanın arasında ne vardır? Terke salatı, namazın terki vardır. Ee, şimdi burada e, şirk e, Allah'tan başkasına ibadet etme halidir. Küfür ise bunun hepsini kaplar. Yani ibadet de etmez, Allah'ı da kabul etmez. E, bunların hepsi topluca e, şirkin ve küfrün içine girer. Namazı terk etmek ise beynel küfrü vel imani terkus salat. E, başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyuruyor. Beynel küfrü vel imani terkus salat. E, İman ile küfür arasında namazın terki vardır. Femen terekeha kâne kafiren. Kim namazı terk ederse kafir olur. Ve men faaleha, kim namazı kılarsa kâne müminen, mümin olur.
Allah.
Şimdi burada e, fıkhi hükümler var. Belki e, anlatacak burada. Evet. Şimdi e, şeyden şerhten okumuştuk. E, bu hadisi şerifi e, Buhari'nin dışında Tirmizi, Nesai, Ebu Davud e, rivayet etmiş. İbn e, Tirmizi, Nesai, Ebu Davud e, rivayet etmiş.
Buhari hariç.
Buhari hariç.
Evet.
An Büreyde'te radıyallahu anh, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Hazreti Büreyde'den Allah kendisinden razı olsun. Nebi aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuş. El ahdüllezî beynena ve beynehum. Kafirlerle bizim aramızdaki söz es-salatu namazdır.
Allah Allah.
Demek ki e, münafıklar ve kafirlerle bizim aramızdaki fark namazdır.
Namaz.
Femen terekeha, kim namazı terk ederse fakat kefere, küfre girmiş olur. Şimdi bu ağır bir itham. E, zahiru hadihi nusus. Bu e, hadisi şerifin zahirine göre e, men tereke salate fehuve kafirun ve hâzâ bi icma'il müslimin. E, bu hadisin zahirine bakarak, batınına inmeden e, kim namazı terk ederse o kafirdir ve Müslümanların icmaı vardır e, bu hususta deniliyor. İzâ terekeha cahiden leha. Yalnız şu şartla. Şimdi her namazı terk eden kafir olmaz. İzâ terekeha cahiden leha. Eğer bir insan namazı inkar ederek, farziyetini inkar ederek terk ediyorsa o kafirdir. Ama ey la yetegudu vücubaha aleyhi, kendi üzerine e, onun farz olduğuna inanmayan kimsedir bu. لِأَنَّهَا مَعْلُومَةٌ مِنَ الدِّينِ بِالضَّرُورَةِ. Dinde zaruret vardır. Zaruretten dolayı namaz gerekirse terk edilebilir ama e, terk edilmesi e, büyük günahlardandır. Günah-ı kebairdir bizim inancımıza göre. E, hadisin zahirine göre kesinlikle terk edilmez. Eğer bunu terk eden insan namazın farziyetine inanmıyorsa ve ya bu yirminci asırda da namaz olur muymuş, niye eğilip doğrulup duruyorsunuz diye alaya da alıyorsa o ben istediği kadar ben müminim, ben Müslümanım diye iddia etsin, kafirdir.
Hocam bir diğeri de Allah Resulü buyuruyor ki e, iman e, yani iman her şeyin bir alameti vardır.
Şimdi
İmanın alameti de namazdır. Yani bir kişinin imanına şahitlik edebilmek için namazı varsa şahitlik edilir.
tabi tabi namaz ömründe ömründe e, cemaate gelmeyen, namaz kıldığı görülmeyen kimsenin cenaze namazı kılınmaz.
Namazı yoksa şahitlik edilmez.
Devam ediyoruz. Bak burada şerhte çok şeyler var. İlla en yekûne neşe'e bayden anil ulemâi ev garibu ahdin bil İslami. Ee, İslam'a yakın kaynaklar ve e, bütün alimlerin görüşü ve lem yuhadil müslimine müddeten e, yubelligu fiha vücubaha. E, onun farziyetini belirli bir müddet e, Müslümanların karıştırmaması gerekir. Ve interekeha, eğer namazı terk ederse kesten, tembellikten dolayı e, ve huve e, mu'tegidun li vücubiha ve e, farz olduğuna da inanırsa bir kimse E, kema huve halun kesirun minen nas, günümüzdeki insanların e, pek çoğunun olduğu gibi. E, böyleyse fecumhuru selefi vel halefi, e, geçmiş e, alimler ve günümüzün alimleri, cumhurun bu husustaki görüşü enneha la yükferu, o tekfir olunmaz. O kafirdir denilmez ona. Eğer tembellikten namaz kılmıyorsa, o da tembellikte nedir? Ve veylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun.
Vay namaz kılanların haline. O
Ee, yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar tembellik yapıyorlar namaza kalkaşlarında. Ee, kafir olmazlar ama işte nifak alametidir o da. Şimdi bu e, kafir olmaz görüşüne ve aleyhi Malikiyün ve Şafii radıyallahu anhuma, İmam Malik ve İmam Şafii bu görüştedir. Bel yefsuku feyüstetabu. Bu fasık olur, günahkar olur. Bu namazı terk eden insan günahı kebair işlemiş olur. Büyük günahlardan, sanki zina yapmış gibi, içki içmiş gibi, kumar oynamış gibi büyük, büyük günah e, sahibi olur.
feintabe
E, ancak bu adam e, feyüstetabu, tevbeye davet edilir. Fe in tabe ve salla, eğer tevbe eder namazını kılarsa e, ve illa e, müstesna, o zaman kurtulur. Ve illa e, gutile hadden, eğer namaz kılmazsa, bu şeyin görüşü bakın.
kutile
E, İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik'in görüşü. Ve illa eğer namaz kılmazsa, inkar etmiyor ama namazında ısrarla terk ediyor.
illa
Farzları ısrarla terk ediyor. Gutile hadden kezzinal mahsın. E, bu zina yapan e, gibi e, katledilir.
gibi had cezası yapılır.
Had cezasıyla e, öldürülür.
Öldürülür. Allah Allah.
Velakinnehu, bak öldürüş şekli de idam vesaire değil. Velakinnehu, lakin o namazını kasten terk eden, bile bile terk eden ve kılmayan kimsen yukteru bir seyfi, kılıçla öldürülür.
Yaktulü bis seyfi. Allah Allah.
Ee, ve hüccetuhum fi ademi küfrihim, küfrihi, e, bunun delili de onun küfürden beri olması, kafir olmamasıdır. İnne Allaha la yaghfiru en yüşreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine şirk koşanları affetmez ve bunun dışında kalan dilediği kimseyi affeder.
Evet.
Bir hadis-i şerif daha. Harramallahu alen nari men gâle la ilahe illallah. E, la ilahe illallah diyen kimseye Allah cehenneme haram kılmıştır. Bir hadis daha. Men gâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Burada la ilahe illallah demek ömrünce la ilahe illallah düsturuyla yaşamaktır.
Hah, burası çok önemli hocam.
Yani e, ben la ilahe illallah diyorum, bundan sonra her herzeyi yiyorum, her hatayı yapıyorum, namazı da terk ediyorum, orucu da terk ediyorum, içkiyi e, akşam sabah içiyorum, bilmem ne yapıyorum. Bu la ilahe illallah demek değildir. La ilahe, ilah yoktur.
Ne demek bu? Yaratan yoktur. Rızık veren yoktur. Kanun koyan yoktur. E, büyütüp besleyen yoktur. İlahir uzatabildiğin kadar uzatırsın. Bütün ilah vasfının içerisinde tecelli eder bu. Kişi hayatına bunu tatbik ederse, bu şekilde yaşarsa, bu şekilde ölürse o e, cennete girecektir.
Hah, amenna ve saddakna.
O cennete girecektir. Şimdi e, ve entum temutune kema tubasun ve e, tubasune e, ve entum e, temutune kema taişun ve tubasune kema temutun. Siz dünya hayatınızda nasıl yaşıyorsanız öyle öldürülürsünüz. Nasıl öldürülmüşseniz mahşerede o öldüğünüz şekilde kaldırılırsınız. Bu hadise göre e, la ilahe illallah düsturunu biz hayatımızda yaşadığımız zaman ancak kurtuluşa ereriz.
Ah. Yaşayarak ve son anda diyerek ölürsek o zaman cennet garanti.
Ve hüccetun fi katlihi, o namazı terk edenlerin e, öldürülmesinin delili ise fe in tabu, tevbe ederlerse ve akamus salate, namazlarını kılarlarsa ve atuz zekate, zekatlarını da verirlerse fe hallu sebilehum, onların yollarını açın.
Ama yoksa öldürülmesi. Evet.
Bırakın onları, serbest bırakın.
Tamam artık artık.
Ceza vermeyin. Şimdi bunu yapmayanlar, bunu yapmayanlar, namazını kılmayan, zekatını vermeyen, tevbe etmeyenler, Müslüman diye iddia ettiği halde namazını kılmayanlar o zaman e, Şafii ve Hanbeli mezhebine göre idam edilir.
Hadisun. Evet. Evet.
Ve idamı da had cezası gibi uygulanır.
Allah.
Kılıçla kesilir. Heh, e, biraz sonra şey diğer mezheplerin görüşü de gelecek.
Hadis diyor, tekrar başlıyor.
Ve hadisun, bir hadis-i şerifi Peygamber Efendimiz buyurdu ki, buyurdular ki Ümirtu en ukatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah. İnsanlar e, la ilahe illallah diye şehadet getirinceye kadar ben insanlarla savaşmak üzere emrolundum.
Makla emrolundum.
Ben insanları İslam'a davet ederim. İslam'a gelenler e, benim kardeşimdir. İslam'a gelmiyorsa, ayak diretiyorsa ve benim hakimiyetim altına girmiyorsa onlar e, kelime-i şehadet getirinceye kadar, kelime-i tevhid getirinceye kadar ben onlarla savaşırım buyurdu.
Kanun kanunlarını
Bana savaş emrolundu buyurdu.
sabaka
Ve sebeka fi fadailiddin, bu dinin faziletleri hakkında daha önce geçmişti. Ve rüviye, rivayet oldu an Ali ve Ahmet bin Hanbel radıyallahu anhüme. Allah kendilerinden razı olsun. Ahmet bin Hanbel ve Hazreti Ali'den rivayet olundu ki ennehu yükferu, o tekfir olunur.
ennehu yukferu
Namazını terk eden tekfir olunur. Ve bihi gâle İbnül Mübarek ve İshak ve ba'd ashab-ı Şafii li zahirun nusus. Bunu bu şeyin e, idam edileceğine dair İbn-i Mübarek, İshak, bazı Şafii e, uleması e, bu ayet ve hadislerin zahirine göre bu hüküm veriyor. Ve gâle Ebu Huneyfete ve ba'du ahlil küfe vel mezeni min ashab-ı Şafii. Şafii e, alimlerinden Müzenli e, ve Küfe ehli e, bazı alimler ve İmam-ı Azam Ebu Hanife e, şöyle diyor.
Hmm.
لِأَنَّهُ لَا يُكْفَرُ وَلَا يُقْتَلُ. E, namaz kılmayan e, tekfir edilmez. Yani o kafirsin denilemez. Ve la yuktalu. E, küfür gereği onun idamı da söz konusu değildir. Bel yu'zeru. Bilakis o cezalandırılır ve yuhbesu, hapsedilir. Hatta yusalli, namaz kılıncaya kadar.
Evet ama ha.
Bir adam namaz kılmıyor. Bakın burası çok enteresan. Bir adam namaz kılmıyor. Bizim mezhebimizin görüşü bu. Ee, eğer e, Şafiilerin ekser uleması ve diğer e, sahabe-i kiramın görüşü e, nasların, ayet ve hadislerin zahiri hükmüne göre idam edilir diyorlar. Çünkü e, bir grup kafir olur, namazı resmen terk ettiği için ve inkar ettiği için, bir grupta inkar etmediği sürece namazı terk etmesi onun had cezasını gerektirir. Şafii'nin görüşü bu. Had cezası gerektirir ve kılıçla idam edilir E, diye had cezası olarak e, Şafii'nin görüşü.
Evet.
Ama İmam-ı Azam Ebu Hanife ve bazı Şafii ulemasının görüşü, Müzeniler, ehli Küfe, Küfe ehli, e, bu Şafii'nin arkadaşlarından, onlar diyorlar ki la yukferu ve la yuktelu. E, onlar e, kafir de sayılmaz, öldürülmez de. Bel yu'zeru ve yuhbesu hatta yusalli. Namaz kılıncaya kadar hapsedilir ve tazir edilir. Yani ceza verilir.
Cezalandırılır.
Bu e, fıkıhtaki şeysi vücudundan kan çıkıncaya kadar bir yerini kırmadan, bir yerini incitmeden, fakat cildine e, vura vura kan çıkıncaya kadar e, ceza verilir.
Dövülür, dövülür.
Dövülür.
Vay be.
E, eğer e, namaz kılmazsa, Müslüman olduğu halde namazını terk etmeye devam ederse hapsedilir, hapisten bırakılmaz. Ne zamana kadar? Kılıncaya kadar. Veya inkar edinceye kadar. İnkar ederse zaten idam edilir. Ve teevvelul ahadise bi enneha mahmuletun alel müstahili terki, terki hayal eden e, görüş üzeri hadisler bu şekilde e, tevil edildi. Ve ennehu faale e, fi'lül kafir. E, namaz e, kılmayan kimse kafirlerin fiilini işlemiş olur. Kafirlerin yaptığı işi yapmış olur. Evennehu kat yuevvelu bihi ilel küfrü veyahut da bu hususta e, ilk görüş e, tercih edilir ki o da kafir olması ve idam edilmesi.
Hocam e, imamlardan birisine soruluyor ya, namaz hakkında ne dersiniz? Kafir namaz kılmaz, Müslüman namaz kılar. Arasındaki fark bu diyor.
Evet.
Yani namaz kılan amenna ya yani.
İşte hadis-i şerifte hadis-i şerifte onu anlatıyor ya.
Evet biraz daha şey geçtik.
El ahdüllezî beynena ve beynehum es-salatu.
Evet.
Bizimle münafıklar, kafirler arasındaki e, şey e, ayırt edici özellik namazdır.
Kafirlerin arasını ayıran namazdır.
Femen tereke fakat kefer. Namazı terk eden kafir olur.
Ha
Şimdi şeylerin görüşlerini de, imamların görüşlerini de hatırlattık. Ee, Abdullah İbni Şakik'in bir hadis-i şerif var. Onu da nakledelim. Ondan sonra bitirelim.
İnşallah.
Kâne ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed aleyhissalatu vesselamın arkadaşları idi. La yeravne şey'en minel ameli, amellerden hiçbir şeyi görmezlerdi. Terkuhu, amellerin terkinden hiçbir e, şeyi kufrun gayre salatı, namazın dışında küfür olarak görmezlerdi. Bir adam zekatını vermiyor. Zekat borçlusu olarak kalır. Ama kafir oldu denmez. Bir adam işte haram işliyor, kafir oldu denmez. Ne, ne işlerse işlesin bütün amelleri, ister şer olarak ister hayır olarak terk etsin. Onlara sahabe-i kiramın görüşü e, kafir olduğunu kimse söylemez.
Kafir denmez.
Ama namazı kasten terk eden insanlar, sahabe-i kiramın görüşü bu, e, kafir oldu derler. Burada e, önemli olan önemli olan e, bizim namazların kıymetini bilmemizdir. Namaz dünyada müminin miracıdır. E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizi e, bize e, miraç hediyesi olarak getirmiştir namazı. Rabbim bize peygamberiyle, elçisiyle beş vakit namazı bize e, hediye olarak göndermiştir. Bu namazı kılan insan, e, namazın ilk e, e, farz olmuşu dün okuduk, e, elli vakittir. Beş vakit namazı kılan elli vakit sevabını alır. Ayrıca namaz yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Es-salatu imadü'd-din ve men ekâmeha fakat ekâme'd-din ve men terekâ fakat hedeme'd-din. Namaz dinin direğidir. Kim namazını kılarsa dininin direğini dikmiş olur. Kim de namazını terk ederse dininin direğini yıkmış olur. Biz e, dinimizin direğini ayakta tutmak için namazımızı kılmak mecburiyetindeyiz. Ama namaz nasıl kılınacak? Nasıl <clears throat> e, bir namaz olacak ki bizim dinimizin direğini e, diksin?
Bitmiş olsun. Evet.
Müminun suresine bakıyoruz. Kat eflehal mu'minun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Müminler kurtuluşa erdi. Kim bunlar? Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Birinci derecede pek çok sekiz on tane sayılan madde vardır Müminun suresinde sayfa boyunca. Ama ilk e, namazlarını huşu için e, tam teslimiyet içerisinde e, masivayı düşünmeden, dünyayı düşünmeden e, kılmaktır. İhsan mertebesinde kılmaktır. İhsan neydi? E, Cibril hadisinde görüyoruz onu da.
E, Cebrail Aleyhisselam e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a insanların dinlerini öğretmek için geliyor ve e, bir takım sorular iman, e, İslam sorduktan sonra mel ihsan ya Resulallah, İhsan nedir ya Resulallah diye soruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da el ihsanu en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak.
Allah.
İhsan Allah'ı görüyorcasına ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni daima görüyor. Bu şuurla namaz kılmayı Mevlam hepimize nasip etsin. Ee, ve namazı terk edenlerden olma, terk edenlerden olmaktan bizi muhafaza eylesin. Yusuf Aleyhisselam duasında ne diyordu? Ee, Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ee, İbrahim Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam diyorum. Hata ettim. Affedersiniz. İbrahim Aleyhisselam duasında Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni namaz kılanlardan ve benim zürriyetimi de namaz kılanlardan eyle. Ve bizim duamızı kabul et diye dua ediyordu. Biz de aynı duayı yapıyoruz. Ya Rab bizi namaz kılanlardan, bizim neslimizi namaz kılanlardan ve duaları kabul olanlardan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Dilim ucuna geldi geldi de bir şey.